Reklam sektörü, ben eskileri bilmem, yaşım müsait değil ama biraz bir şeyler söyleyeyim. Hep basının, radyonun heyecanıyla gelmiş belli bir yerlere kadar. Bugün baktığınız zaman dijitalle televizyonun kapsama alanının çok büyük olduğu bir sektör haline gelmiş. Ama isterseniz ben bizim göreve başladığımız günlerden bugüne kadarki gelişimlerden bir nebze bahsedeyim. Biz göreve geldiğimiz zaman sanıyorum bir 3. 5. günüydü. Bir basın söyleşisinde demiştim ki biz reklama reklam demeyiz, reklam ölçümlenemeyince. Bir dünya gerçeği var. Reklam ölçülürse değer kazanıyor. Çünkü reklam veren güven yakaladığı için güvendiği ve ölçümü olduğu kadar da reklam veriyor. Bizim o günlerimizin hemen sonrası televizyonun ölçümü başladı ki o zaman birinci mecra konumundaydı. 2010 senesinden bahsediyorum. TİAK Anonim Şirketi kurularak televizyon ölçümleri başladı. Arkasından IAB kuruldu, VİAK kuruldu. İşte hem dijital hem radyo. Bir süre sonra Açiyak kuruluşu oldu. Orada da bir hareket başladı. Bunu niye derinliğini anlatıyorum? Başta da dediğim gibi ölçüm olursa sektör oluyor. Sektör olunca da ve ölçümle birlikte verimlilik sağlanıyor. Bence geçmişini ölçümle başladı ama dijitalleşmeyle birlikte bütün yapı taşları yerinden oynadı. Çünkü dijitalleşme, mesela biz 2011 yılında IAB Türkiye'yi kurduğumuz zaman 2007 yılına ait dijital verisi yoktu Türkiye'de. Bakın 2007 yılı. Bugün 2021, 14 seneden bahsediyoruz. Pazar lideri oldu dijital. Şimdi o dijitalin devreye girmesiyle beraber değişen çok şey var. Ama asıl tüketiciye yönelik de, reklam verene yönelik de, reklam ajanslarına da yönelik önemli olan şey kontrolsüz büyüme vardı orada. Kontrolsüz büyüme tereddüt yaratıyor. Tereddüt yaratınca da yatırımlar düşüyor doğal olarak. Fakat çelişkiye bakın ki dijitalle güven olmamasına rağmen dijital yatırımları artmaya başladı. Bu bağlamda hani ölçümle başladık 2010 senesinde, fakat 2011'lerde onlarda dijitalin yüksek gelişimi itibariyle dijitale yönelen reklam verenlere de iyi hizmet verebilmek adına IAB Türkiye'nin resmi kuruluşunu yaptık o dönemlerde ve süratle de denetim mekanizmasının, ölçüm mekanizmasının oluşmasını sağlamaya çalıştık. Şimdi influencer marketing vesaire derken yapı taşları yine bozuluyor. E-ticaret devreye giriyor. E-ticaretin devreye girdiği yerde çünkü e-ticaretçilerin tamamı hem reklam veren oldular hem reklam yapan oldular. Yani bir şeyler bildiğimiz klasik reklam dünyası tanımından çıkmaya başladı. Bence bizlerin, hepimizin reklam sektörüne emek verenlerin günü kontrol altında tutabilecek esnekliğe sahip olmamızdır asıl sorun. Dünya Reklam Verenler Federasyonu tepe örgütü reklam dünyasının. Biz de oranın üyesiyiz. Ben de 9 dönemdir yönetim kurulu üyeliği yapıyorum. Orada aşağı yukarı bütün trendleri izler durumda oluyoruz ama bizim de onlardan önde yaptığımız bazı şeyler olup onlara da örnek olduğumuz konular var. Şimdi yani trend reklamla ilgili mi değil mi bilmiyorum ama şu anda Dünya Reklam Verenler Federasyonu'nun ilgilendiği en önemli konu iklim değişimi. Neresinden bakarsanız bakın bütün dünyayı, insanlığı ilgilendirmesine rağmen bence reklam dünyasını da ilgilendirdiği için reklam sektörü bu konuyla da önümüzdeki günlerde fazlasıyla haşır neşir olacak ve işbirlikçi konumuna gelecek. Dijitalin büyümesi giderek artacak. Dijital kullanım bir yerde diğer mecraları zorlama olasılığı var. Örneğin bizim birinci yarı yıl 2021 sonuçlarında dijitalin payı %65, televizyonla beraber %93'e vardılar. Diğer 4 tane mecranın aldığı pay %7. Yine dediğim gibi hem bizim gündemimizde hem de Dünya Reklam Verenler Federasyonu'nun gündeminde reklamın şeffaflığı meselesi var. Aşağı yukarı 8-10 senedir gündemde ama bir türlü o yakalanamıyor. Reklamın da şeffaflığı, sektörün de şeffaflığı bağlamında konuşuyorum bunu. Bence ana konu bu şeffaflığı yakalayabilecek detaylı bilgilendirme ve kontrol mekanizmasının kurulması öncelik olacak diye düşünüyorum hepimizin adına dijitalin rotasında. Çünkü dijitalin ne kadar verimli olduğunu hepimiz merak ediyoruz ama hala reklamda, dijital özellikle reklamlarda sahteciliğin ve kayıpların önemli ölçüde hayatiyetini devam ettirdiğini görüyoruz. Şeffaflığın sağlanması bağlamında dijital sektörde öncelikli bir sistem gelişimi olacak diye düşünüyorum.
Reklama yatırılmış her 1 lira milli gelire 19.4 lira olarak geri dönmüş. Şimdi bir takım ülkelerle ilgili veriler yok ama İngiltere ve Avrupa Birliği'yle ilgili rakamlar var. Orada 1'e 7, 1'e 6 olmuş bunlar. Yani 1 euro yatırılan yerde 7 euro geri dönmüş. 1 sterlin yatırılan yerde de 6 sterlin dönmüş diye biliyorum, yanlış söylemiyorsam. Buradaki 1 liranın 19.4'ü hakikaten çok önemli. İkinci önemli konu istihdama katkısı 2.2 olmuş. 602 bin kişi çalışıyor sektörde. Kayıt dışılık da minimumdadır bu sektörde. Hani bilemediğim için minimumda diyorum. Belki sıfıra yakındır. Kayıt dışılığı da olmayan bir sektörde özellikle istihdam sorununun yaşandığı bir dönemde ülke adına da çok başarılı bir örnektir diye düşünüyorum reklam sektörü. Üçüncüsü ekonomiye direkt katkısı da %6.73 olmuş. Bunun karşılığı da 340 milyar TL olmuş. Yani bütün bu durgunluk içinde çok hareketli bir görünüm var. 2020 sonuçları bunlar. Şimdi 2021 sonuçlarına bakarsanız orada zaten %30 civarında bir büyüme var. Oradaki katkı sanki biraz daha fazla olacak. Biz tabii bu raporun sürdürülebilir olmasını sağlamak adına her türlü işbirliğini sürdüreceğiz. Çünkü bu rapor bir defa değil, her yıl hazırlanması gereken bir rapor konumundadır. Reklam Verenler Derneği olarak yüksek tevazu içinde hedefler koyarak, işbirliklerini sağlayarak her şeyin iyisini yapmaya çalışıyoruz. Örneğin 2 senedir reklam yatırımları raporunu sektör dernekleri müştereken hazırlıyorlar. İçerik katkısında bulunuyorlar ve rapor yayınlanıyor. Örneğin bu biraz önce de bahsettiğim gibi dijital pazarlama iletişim platformu dünyada ilk ve tek 4 derneğin kurduğu platform. İddia ediyorum bunu. Reklamcılar Derneği, Reklam Verenler Derneği, IAB Türkiye, MMA Türkiye. Başka bir dernek yok dünya genelinde. Bu dördünün bir arada kurdukları. Şimdi amacımız neydi? Dijitalin büyümesini sağlarken olumlu yönlendirilmesini de hedeflemekti. Yani kontrol dışı ve olumsuzluklar varsa onları da en iyi şekilde kontrol altına almak bağlamında beraberlikti. Ama ne oldu? Hem şeffaflığı sağlayacak projeye çalışıyorlar, hem brand safety'ye çalışıyorlar, ad fraud'a çalışıyorlar ve sonuç da almak üzereler. Bu rapor oldu şimdi reklamın ekonomiye katkısı. Şimdi bu beraberliklerle, biliyorsunuz ülkede bu ekip çalışması Takım çalışması vesaire hep söylenir de sonuçta olmaz. Biz son 4-5 senedir çok şanslıyız. Bu beraberlikler muhteşem sonuçlar veriyor. Çünkü biz hepimiz birbirimize güveniyoruz. Güvendiğimiz zaman da heyecanımızı birleştiriyoruz, iyi işler yapıyoruz. Bundan sonraki projeler ne olur meselesine gelince, vallahi bu tüm mecra ölçümlerinin tek çatının altında buluşması projesinin de artık önümüzdeki sene gerçekleşmesini istiyorum. O çok önemli bir gelişim. Orada da diyorum ki Türkiye nevi şahsına münhasır bir proje yapacak. Çünkü Hollanda'da, İngiltere'de buna benzer bir örgütlenmeler, modeller var. Hayır, ama burada da ne gerekiyor? Yine işbirliği gerekiyor. Bütün altı mecranın ölçümlenerek sistemin bir şekilde netleşmesi gereken bir proje bu. Ben kısa vadede bu beraberliklerle bunun da gerçekleşeceğini düşündüğüm için hayal dediğimiz projenin gerçekleşmesini sağlayacağımıza inanıyorum.